Evet, bu şekilde tamamlıyoruz. Aslında buradaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını buraya da yapıyoruz. Yani buraları üçlü kapatıyoruz. Git gel yaparak örmeye devam ediyoruz. Aynı şekilde burayı da çeviriyoruz. Buradan başlıyoruz. Böyle git gel yaparak örüyoruz. Karşı tarafı da aynı şekilde örüyoruz. Böyle buradan başladık ve böyle git gel yaparak ördük. Kare bir görüntümüz oluyor. Böyle boyut olarak ideal oldu. Daha büyük model isterseniz kenarlarını bir iki sıra daha dolaşabilirsiniz. Eğer isterseniz linkini de bırakırım. Kenarlarını nasıl büyütebiliriz diye videom var. Oradan da kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Şimdi köşesiyle kenarıyla devam edeceğiz. Köşeye yakın bir yere ipimi sabitleyeceğim. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. 3 zincir yaptım. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum, tekrar yapıyorum. Boyut olarak ideal oldu. Güzel oldu. Daha büyük seviyorsanız dediğim gibi linki açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan da izleyerek kolaylıkla lifinizi büyütebilirsiniz. Ben devam ediyorum örmeye. Böyle kenarını yapacağım. Kenarını da yapınca ebatı büyüyecektir. İkili kapatıyorum ve ikili kapattığım yere fıstık yapıp kapatarak şöyle tomurcuk yapmış oluyorum. Sonra tekrar buraya bir tane, buraya köşeye geldim. Buraya da ikili kapatıyorum, bir zincir. Tekrar buraya yapıyorum. Kapattım. 3 zincir sabitliyorum. Evet, şuradan başladık. İkili kapattığımız yerlere tomurcuk yaptık ve tomurcuk yaptığımız yerden de fıstık yaparak tekrar ikili kapattık. Bu şekilde köşeye kadar geldik. Şimdi köşe yapacağız. Buna dikkat edelim. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. İki tane üst üste yaptıktan sonra 3 zincir sabitliyorum. Bir zincir. Tekrar buraya bir tane, kapatmadan hemen buradaki köşeye tekrar yapıyorum. Bütün köşelere gelince bu şekilde yapmayı unutmayalım.
Fıstık yapıp kapattım. 3 zincir sabitliyorum. Evet, köşelere gelince aynı benim gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. Ve buradan devam ediyoruz. İkili kapatıyorum. Ve tomurcuk yapıyorum. 3 zincir sabitliyorum. Evet, aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Böyle ikili kapatarak diğer köşeye kadar geliyoruz. Aynı yapmış olduğumuz işlemin köşenin aynısını buraya da yapıyoruz. Tam tur etrafını dönüyoruz. Evet, kenarlarını da bitirmek üzereyiz. Gerçekten kenarlarını da yapınca boyut olarak ideal oldu, güzel oldu. Böyle tamamlamış olduk. Farklı kenar oyaları da bulunmaktadır. Kolay kenar oyaları da bulunmaktadır. Onlardan kanalımdan bakabilirsiniz. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmıyorum. Yanına yapıyorum. 2 oldu. Tekrar kapatmıyorum. Buradaki fıstığın üzerine yapıyorum. Sıra sonu bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. 3 tane fıstığı kapatacağız. Sıra sonunu üçlü kapatmayı unutmayalım. Bu şekilde. Şimdi bir zincir yapıyorum. Şöyle düzgün bir görüntüsü oluyor üçlü kapattığımız için. Buraya tekrar tomurcuğunu yapalım. Kapatalım. 3 zincir. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimizi keseceğiz. Güzel görüntüsü oldu. İpimizi keselim. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Ben çok beğendim bu modeli. Yapımı da çok kolay ve güzel bir model. Düzgün bir model oldu. Modelim böyleydi. Mutlaka denemelisiniz. Pişman olmayacaksınız. Modelim böyleydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.